Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Hakan Kurtaş yine sosyal medya hesabından e, hayvanların fotoğrafını paylaşmış. Sık sık e, kendi sosyal medya hesabından e, bu paylaşımları yapıyor. Arkadaşlar, son birkaç gündür e, her gün e, hayvanların fotoğrafını paylaşıyor. Şimdi gördüğünüz gibi e, kedilerle olan fotoğraf, birkaç e, fotoğraflar ve hepsi kedilerle olan bir fotoğraf. Acaba e, kendini Gökberk Demirci, Demirci'ye mi benzetmek istemiş bilmiyorum. E, söylenenlere göre Hakan Kurtaş da hayvansever arkadaşlar, ama Gökberk Demirci hayvansever olduğu gibi hem de yardım yapıyor. Sokak hayvanlarına yardım her zaman söylüyor. Param çok olsaydı antika alırdım ve sokak hayvanlarına yardım yapardım. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.